Eski Mısır'da yirmi sekiz Temmuz on iki Ağustos tarihleri arasında Sirius, piramitlerin tam tepesinde görünürdü. Ve bu gök olayı bir bereket, hasat ve zenginlik işareti olarak algılanırdı. Antik zamanlarda Sirius'un cennete giden yolu açtığı ve burada yüksek boyutlu varlıkların yaşadığına inanılırdı. yirmi sekiz Temmuz on iki Ağustos tarihleri arasında gerçekleşen Dünya, Güneş ve Sirius arasındaki mevcut gezegensel hizalanma ortaya büyük bir kozmik enerji kapısı çıkarır ve Aslan Kapısı portalı sekiz Ağustos tarihinde en tepe noktada gerçekleşir. İşte bu nedenle Aslan Kapısı tezahür için yılın en güçlü zamanı olarak kabul edilir. sekiz Ağustos tarihinde gerçekleşen Aslan Kapısı portalı, astroloji ve numeroloji ilimleri için de büyük önem taşır. Tam bir fırsat penceresidir. Güneş, Aslan'daki alana girerken kendimize ve dünyaya bakış açımızı değiştiren yoğun bir enerji yaratır. Ve tüm burçlar altında doğan insanlara güçlü olumlu değişiklikler gösterme fırsatı sunar. sekiz rakamının numerolojik anlamına da bakacak olursak, bolluğu, bereketi, sonsuzluğu ve şifalanmayı temsil ettiğini görürüz. Aslan ise özgüven, parlamak, sahnede olmak ve ben demektir. Bu portal, hayatınızda ortaya çıkarmak istediğiniz şeye doğru bir kuantum sıçrayışı yapmanız için açık. Bu dönemde kişisel olarak büyümek ve hayatında değişiklikler yapmak isteyen kişiler büyük destek görecektir. Hayatınızda sizi aşağıya çeken her ne, her kim varsa bunları artık Aslan Kapısı portalında bırakabilirsiniz. Eskiyi hayatımızdan çıkarmazsak yeniyi hayatımıza alamayız. Sizi mutsuz eden durumları, kişileri ve olayları bir bir gözden geçirin ve sonrasında kendinize şu soruyu sorun. Bu kadar üzüldüğüme değdi mi? Ben üzülerek neyi değiştirebildim? Acaba yaşadığım bu durumdan neyi öğrenmem gerekiyordu? Yüksek benliğinizi onurlandırın canlarım. Unutmayın, sizden daha değerli hiçbir şey ve hiç kimse yok bu hayatta. Herkesten ve her şeyden önce siz önemlisiniz. Aslan Kapısı kendinizi tanımak ve büyümek için harika bir fırsattır. Bu dönemde kendinize ve yeteneklerinize güvenin ve yeni şeyler denemekten korkmayın. Cesur olun. Çünkü hayat cesurları destekler, bunu unutmayın. Bugüne kadar kendin için yapmak isteyip de ertelediğin ne varsa işte bunları yapmanın tam sırası. Eğer sen kendine güvenirsen, kendini seversen, önce ben diyebilirsen, evrenin seni desteklediğini iliklerine kadar hissedeceksin.
Sence de kendini çok uzun bir süre ertelemedin mi? Hayallerini, isteklerini, değerini ne zaman göreceksin? Ve hayata bunları ne zaman geçireceksin? Sence de mutlu olmayı artık hak etmedin mi? Bunları istersen bir düşün. Eğer ben artık mutluluğu hak ediyorum ve kendi yolumda yürüyorum diyebilme cesaretini gösterirsen, Aslan Kapısı portalı seni sonuna kadar destekleyecek. Buna güvenebilirsin. sekiz Ağustos tarihinde dilediğiniz bir yöntemle, yani imgeleme, yazma, çizme, yüksek sesle okuma gibi faaliyetlerde bulunarak dileklerinizi tezahür ettirin ve hayal ettiğiniz hayata bir adım atın. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız şu an tam fırsatı. Çünkü bu en kestirme yoldur. Aslan Kapısı portalı için şimdi sizlere bir ritüel önereceğim. Bu ritüeli gece on ikiye kadar istediğiniz saatte yapabilirsiniz. Fakat akşam yirmi sıfır sekizde yaparsanız daha güzel olur. Bu ritüel için kendinize minimum yarım saat ayırın. Şifalanmaya ve açılan kapıda yolunuzun aydınlık olarak oluşmasına niyet edin. Beyaz bir kağıda mor, turuncu ya da kırmızı kalemle sekiz adet gerçek olmasını hayal ettiğiniz dileğinizi yazın. İsterseniz akşam yirmi sıfır sekizde ya da size uygun başka bir saatte sarı bir mum yakıp dileğinizin üzerine koyun. Aynı anda iki elinizi kalp hizanızda birleştirin ve şu cümleleri söyleyin. sekiz sekiz enerjisini hissediyor ve aslan kapısından dileklerimle birlikte kolaylıkla geçiyorum. Bu yaptığım çalışma ile gelecek yolumun aydınlanmasına ve hemen harekete geçmesine niyet ediyorum. Bu cümleleri söyledikten sonra mum sönene kadar dileğimize dokunmuyoruz. Sonrasında ise dileğimizi gerçekleşeceği güne kadar saklıyoruz. İşte bu kadar. Şifa olması dileğiyle. Hoşça kalın.